Sivitini göster. <laughs>
Arkasını göstermem lazım aslında.
Yes. Elçin tam bir Beatles hayranı belli olduğu üzere. Sinan dayanamayıp kıramayıp verdi <laughs> kendi sivitini. Elçin'in hediyesi. Bunu artık yudum yudum ömür boyu. <laughs> Doğum günün kutlu olsun. <laughs> Beklemiyorum. Doğum günün geçti diye kutlamayacağımı zannettin.
Ağlayacağım.
Ya kıyamam. Ben de tahmin etmişsindir diye düşündüm.
Hiç de alakam bile yoktu biliyor musun?
Burayı o yüzden gözüme kestirmiştim. Güzel güzel şeyleri var diye.
Şeyler var diye.
Kesin lezzetlidir diye düşündüm. Abi benim bu da hediyem. <laughs>
Ya ya. Kızım kaç tane şey var bunda?
O kutudaki Sinan'ın hediyesi. Heyecanlı bir Elçin.
Vallahi çok heyecanlıyım.
Elçin bu arada tam bir Zeki Müren hayranı. <laughs> Çok tatlı geldi bana.
Çok iyi.
Sana hediye almak çok kolay. Zeki Müren ve Beatles'la alakalı.
Aynen öyle.
Sinan'ın hediyesi. <laughs> Bu da tişörtünü, tişörtüm sivitinle beraber. Aynı olan bir fotoğraf alsa çok iyi olur.
Çok teşekkür ederim enişteme.
Elçin'i uğurladım. Ben biraz daha dolanıyorum şu an. Bayağı soğuk hava. Ama çok güzel süslemişler her yeri yeni yıl ruhu diye. Kiliseyi çok güzel süslemişler. Saint Antoine <laughs> Kilisesi. Bilmiyorum, umarım doğru söylüyorum. Tam İstiklal'in ortasında kalıyor. Donduğum için konuşamıyorum artık. Dün de geldik buraya Sinan'la beraber. Çok güzel gözüküyordu içerisi. Ama bugün hafta sonu, cumartesi biraz fazla kalabalık. Şimdi içeri geçip birazcık size göstereceğim neler var neler yok diye. Ne kadar çok yakınlaştırmışım. İyi Ki buraya dün Sinan'la gelmişiz. Cuma günü hiç bu kadar kalabalık değildi hafta içi olduğu için. Tabii cumartesi olduğundan dolayı herkes buraya akın etmiş ve aşırı kalabalık. Hafta içi gelmenizi tavsiye ederim. Çok daha boş oluyor. Şimdi bayağı bir insan kalabalığı. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Keşke dün çekseydim ama yapacak bir şey yok. Şuraya dün çektiğim fotoğrafları koyarım burada. Şimdi bugün gelseydim asla ağaçta bir fotoğraf çektiremezdim. İmkansız yani. Hadi çıkalım buradan. Hafta içi İstiklal'de olmayı daha çok seviyorum. Ben gene turist. Gerçi burada çok kamerayı böyle tutmam da sağlıklı değil bence. Her türlü insan var çünkü. Elimden alıp kaçsalar ne yapabilirim? <laughs> Hadi gerildim şu an, kapatıyorum. Sizi Hansel ve Gretel'e mağazasına getirdim. Gelin içeriye biraz bakalım. Ben de daha önce hiç girmedim. Hep görüyordum ama size kısmetmiş. Size göstereceğim <laughs> diye geldim.
Ryan Little.
Ay aç olsam var ya hepsini yerdim. O kadar güzel gözüküyor ki. Neyse aklımda bulunsun. Elimi yüzümü hiçbir şey <laughs> hissetmiyorum. Bayağı kar soğuğu gelmiş. Bir de kamerayı tutuyorum ya elimde. İyice şey gitti. Yok. Elim yok. Her şey size çok daha güzel. Önce üzerinize kapı kapanıyor. Ama siz de bana dersiniz ki Çağlar'a eldiven takmıyorsun o zaman. Arkadaşlar eldivenim yok. <laughs> Eldivenim yok diyormuşum. Ya vardır illa ki de ben hiç eldiven takmaya alışkın değilim ya. Ne bileyim beni çok kısıtlıyormuş gibi hissediyorum böyle. Bilemiyorum. Deve tabanı bitkisi aldım. İlk defa evime bir tane bitki aldım. Daha önce hiç kendime bir çiçek falan almamıştım. Umarım ölmez. Yani elimden geldiğince güzel bakmaya çalışıyorum. Şimdi ben edit yapacağım. İzlediğiniz, belki de izlemediğiniz, yani son koyduğum videonun editini bitirdim sayılır. Az kaldı. Onu yayına koyacağım, yani ayarlayacağım. Bu akşam mı yayınlarım yoksa yarın mı yayınlasam bilmiyorum. Duruma göre bakacağım. Zaten her türlü siz şu an bu videoyu izlerken o video yayında olmuş olacak. Dilerseniz bu videodan sonra ona gidip izleyebilirsiniz. Ve sonra diğer tüm videolarımı izlerseniz beni daha iyi tanırsınız. Takipçi çekmeye çalışıyorumdur. Bu arada bugün sanki baya böyle gezi günü gibi oldu. Yani İstanbul'u geziyoruz. Yani İstiklal'i geziyoruz gibi bir şey oldu. Sanki kendime bir gezi kanalıymışım da nerede ne var tanıtıyormuşum gibi hissettim. Yani çok yer göstermedim ama.
Bu ses ne Allah'ın rızası için ya. Uf, bazen böyle tak tuk tak tuk sesler geliyor. Böyle bir tikleniyorum. Bir şeyler oluyor. Neyse kapatıyorum. Korktum.
Oh, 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 oh. Stuck in a loop, loving and fighting this group of emotions. They're broken, I'm holding, but choking. Searching for affection, but searching isn't finding. Sit back.
Bu maskeyi böyle haftada bir ya da iki haftada bir falan yapıyorum. Bazen şu kaşımın ortasına şöyle sürüyorum ve kuruduğu zaman şöyle kalıyor yüzüm. Çünkü bayağı sertleşiyor yüzümde. Bir krizin ucundan döndü. Çok da sabit koydum aslında kamerayı da. Bir anda tripod ağırlık yaptı galiba, anlamadım. Biraz belki yamuk. Belki yamuk duruyor olabilirsiniz şu an ama kameraya dokunmaya korkuyorum. 10 dakikaya kuruyorum. Şimdi yüzüm böyle taşlaşacak ve parça parça olacak. Böyle. Böyle böyle. Mimik yapamadığım için suratsız gözüküyorum şu an. Şimdi yaptığımız çilekli, sütlü, yulaflı, ıvır zıvırlı şeyi yiyelim ve ondan sonra çıkalım. Şimdi dışarı çıkacağım için eve gelmem anca yemek yapmam falan. Hafiften de midem kazındı. Yiyeyim çıksın aradan. Sabahtan beri şu masadan kalkmadım. Benim de kafamda bin tane şey döndüğü için düşündüklerimi aktarmakta zorlanıyorum. Vallahi kar geldi gelecek. O kadar soğuk ki kar soğuğu geldi artık kesinlikle. Çıkıp çıkmamak arasında çok kaldım <laughs> ama o kadar soğuk geliyordu ki gözüme. Dedim ama hayır Çağla. Programa uy ve çık. Bir de salça almam <laughs> gerekiyordu. Yemek için mercimek yapacağım da. Brokoli ve karnabahardan başka bir şey <laughs> yaptığımı göreceksiniz sonunda. Merhaba. Minik bir kaktüs aldım.
Az önce buraya koymuştum. Şimdi buraya aldım. <laughs> Zaten 3 tane rafım var. Ya buraya koyacağım ya buraya. Ona karar veremedim sadece nerede dursa diye. Haftada bir kere su vermem gerekiyormuş. 2 çorba kaşığı dedi. Ben de bitkiler hakkında yavaş yavaş böyle aldıkça bir şeyler öğreniyorum nasıl bakmam gerektiğine dair. Salça aldım. Yemeğimize başlayabiliriz. İkinci kere mercimek mi? <laughs> Bir kere konuşamayınca bir daha asla cümlenin gerisi gelmiyor. Ay açamadım ya. Konuşacağım. Bu ikinci mercimek yemeğim. Bir kere yapmıştım. Güzel olmuştu ilk defa yapmama rağmen. Elim gitti ama yani şunu açamadım bir. Ama galiba salçasız yiyeceğim ben bunu çünkü asla açamıyorum şu an. Aa, bu kadar zor olamazsın. Açtım. Evet, bezle açmam gerekiyormuş. Annem hep bıçakla açar. Ben de ondan görerekten denedim ama bir de şöyle kapaklardan nefret ediyorum. Sanki böyle yüzüme sıçrayacakmış gibi bir hissiyat oluyor bende. Aa, iyi, kolay açtım. Şimdi yemek esnasında aceleyle açamam edemem diye baştan hazırlıyorum ben böyle her şeyi. Hadi çık. Kesin elimi keseceğim. Evet, böyle şeylerde bir de elimi kesmekten çok korkuyorum ben. Ha gayret be. Oh. Seninle işimiz sonra. Patates. Ay, kalp şeklinde patates olmuş. Soğan ve sarımsak da orada. Mercimekleri ıslatmıştım zaten. O da son anda geldi aklıma. Mercimekleri ıslatmamız gerekiyor muydu acaba falan diye bir düşündüm. Sonra YouTube'u açıp baktım. Deneme. Yandım ama. Güzel bence. Sadece biraz tuz ek. O kadar tuz eklememe rağmen de hala tuz eksik ama galiba patates tuzu çok çekiyormuş. Biraz daha fazla tuz eklemek gerekiyormuş. Neyse, ben zaten çok tuzlu yiyen biri olmadığım için okey yani ama Sinan olsa şu an bayağı tuz atmıştı. Dün akşam Harry Potter'ın fragmanını izledim. Yeni yılda çıkacak ya onların buluştukları bir bölüm olarak. Aşırı heyecanlandım ve duygulandım. Gerçekten bir Friends buluşması, iki şu Harry Potter buluşması beni benden aldı. Büyük ihtimal siz de eğer seviyorsanız heyecanla bekliyorsunuzdur. Artık yeni yıl sabahında böyle güzelce izleriz hep beraber diye düşünüyorum. Yeni yılı bizim evde geçireceğiz işte bizim arkadaşlarımız. Hem de hepimizin hayatında böyle güzel gelişmeler oluyor ve enteresan bir şekilde hepimiz aynı anda Taşındık. Hepimizin taşındığı bir dönem oldu. 2022'de herkes yeni evinde girmiş oluyor böyle. Tabii ben herkesi buraya topladım. Kaç yeni yıldır hep beraber kutlayacağız, hep beraber ama asla yapamadık. Hep bir şeyler <laughs> çıktı ve kutlayamadık. İşte geçen sene pandemiden dolayı kutlamamıştık. Çok kalabalık olmayalım vesaire. Herkes böyle kendi kendine beraber şey yaptı. Ondan önceki sene 2020... Ha ne vardı? Sinan bana evlenme <laughs> teklifi etmişti 2020'nin Ocak ayında. Ocak ayı ne? Yani 1 Ocak'ta yeni yılda Sinan bana evlenme teklifi etmişti 2020'de. O yüzden biz baş başa geçirmiştik. İşte Sinan'ın planı falan vardı. O yüzden gene hep beraber geçirmemiştik. Neyse bu sene inşallah bir <laughs> sıkıntı, bir aksilik çıkmazsa bu evde geçireceğiz. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Unutmayın ki her hafta aksatmadan, günü belli olmasa da video yüklemeye gayret gösteriyorum. Aktif olmaya çalışıyorum. Takip ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.